Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yaz yemeği yapacağım. Bakliyatlarla, yoğurtla. Akşamdan yarım su bardağı yeşil mercimeği suya ıslattım. Onu tavaya alıyorum. Akşamdan ıslattığım için hemen yumuşar. Üzerine sıcak su dökeceğim. Bir parmak geçecek kadar sıcak su döktüm. Yumuşayana kadar haşlayacağım. Bir su bardağı kuru fasulye, iki yüz mililitrelik bardakla, bir su bardağı nohut, bir su bardağı da dövme ıslattım akşamdan. Bunları şimdi düdüklü tencereye alıyorum. Üzerine sıcak su ekleyeceğim. iki üç parmak geçecek kadar sıcak su ekledim. Şimdi bunu ses çıkarmaya başladıktan sonra on beş yirmi dakika yumuşayana kadar pişireceğim. Açık tencerede yapmak isterseniz tencereye koyup üzerine sıcak su koyun. Üzerine bir tatlı kaşığı kabartma tozu ekleyin. Yumuşayana kadar haşlayın. Evet arkadaşlar, kuru fasulyeyi, nohutu, dövmeyi çok güzel bir şekilde haşladım. Süzdüm. Şimdi kabımın içerisine alıyorum. Mercimeği de ayrı haşladım. Onu da alıyorum. beş su bardağı yoğurdun içerisine dört diş sarımsak ekliyorum. Şöyle bir tutam semizotu doğrayacağım. Bir tutam da yeşil nane. Bunu da yoğurda ekleyeceğim. Şimdi bunu bakliyatın üzerine ekleyeceğim. Şöyle güzelce karıştıracağım. Benim yoğurdum suluydu arkadaşlar. Yoğurdunuz katıysa bu kıvama gelene kadar soğuk su ekleyin. Kıvamı çok güzel. Şimdi sosluğun içerisine bir kahve fincanı zeytinyağı, üç tane kıyılmış ceviz, bir çay kaşığı toz biber ekliyorum. Bunu da kavuracağım. Sosunu da kavurdum arkadaşlar. Bizimkiler yerken tuzunu atıyorlar. O yüzden baştan tuz atmadım. İstediğiniz miktarda tuz atabilirsiniz. Bu şekilde biraz da kuru nane. Evet, çok lezzetli, çok faydalı. İnşallah dener, siz de beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.